Buradan Y B J'ye, Barış Bra'ya, Ümidi'ye ve Montaj Stars'a meydan okuyorum. Bakalım hangimiz daha fazla karakter çıkartacak.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, bomba gibi efsane bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyim. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum gençler. Arkadaşlar bugün bize Supercell'in Brawl Stars'ın verdiği tam sekiz bin elmaslı bir hesap var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Ve bu hesabı arkadaşlar videonun sonunda sizlerden birine çekilişle hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken bu videoya like atın ve yorumlara Instagram isminizi yazın. Yani size ulaşabileceğim bir Instagram hesabı yazın. Ee, çünkü şu yorumlarda cep telefon numaranızı ve mailinizi isteyemem. Böyle bilgiler özel bilgilerdir gençler. O yüzden aranızdan kazanana ulaşabilmem için yorumlara bir tane Instagram hesabı yazın. Kendi hesabınız olur, annenizin olur, babanızın olur, ablanızın, abinizin olur. Yeter ki kazanana ulaşabileyim Instagram'dan. Dediğim gibi gençler, çekilişe katılmak için, bu hesabı çekilişe katılmak için videoya like atın ve yorumlara Instagram'dan birini etiketleyin size ulaşabileceğim veya kendi hesabınızı etiketleyin işte. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hesabın ismi yüz mega kutu. Şimdi e, bu hesaplar arkadaşlar Laz'a verildi, e, Y B J'ye verildi, bana verildi, Montaj Stars'a verildi ve Barış Bra'ya verildi. Laz on altı karakter çıkartmış, Y B J on yedi karakter çıkartmış. E, herhalde Montaj Stars'ta on dört tane çıkartmış. Ben de buradan daha çekmeyen Barış Bra'ya da meydan okuyorum ve diğer YouTuber kardeşlerimin meydan okumasını kabul ediyorum arkadaşlar. Bakalım ben kaç tane çıkarabileceğim. Hemen başlayalım gençler. Haydi bakalım, dükkan diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu an sadece Shelly ile Barley var. Ee, geri hepsini çıkartmaya çalışacağız. Dükkan dedik ve bin elmas yüz mega kutu show başlasın. Ve üç. üç mü yazdı? Ne? Ha, ama geliyor. Hop, boom. Bir de bir El Primo. Güzel. Arkadaşlar şu bir. Bir daha gönder diyoruz. Yine üç yazdı. Aga şaka. Bunda bir sıkıntı mı var? Evet arkadaşlar. Tamamdır. Bunları aldık. Karakter olmadığında hızlı açalım. Haydi oğlum. Evet dört dedi. Bakıyoruz, yanıyor. Hazır mıyız? Boom. Ve ikinci karakterimiz Rosa oluyor. Güzel. Rosa'yı da çıkarttık. Bunları da alalım. Sıradakini gönder diyoruz. Boom. Evet dört dedi. Çıkabilir mi? Vay be. Kimse çıkmadı. Yazıklar olsun. Bir tane ya da mor açmayacağım ya. Full mega'ya gideceğim. Haydi oğlum. beş dedi. Bu sefer herhalde karakter var. Evet var. Haydi. İşte bu kadar. üç numaramız Penny oluyor. Evet hesabı kazanacağım. Şimdiden üç tane karakteri oldu bile arkadaşlar. Penny de açıldı.
Haydi diyoruz. Evet yine beş dedi, herhalde tutturdum yine karakter. Evet tutturmuşum. Hadi bir efsane olsun be. Ve boom. Carl Reis geliyor. Arkadaşlar dördüncü karakterimiz Carl oldu. Ve devam diyoruz. Haydi be. Haydi be. Yine beş dedi. Çıkabilir. Çıkabilir. Ana çıkmadı be. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar bu buradan çıkaramadık. Şimdi bir daha gönder diyoruz. Bas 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 bas. Yine çıkmadı. Şaka mısın reis? Bir girelim çıkalım, totem yapalım. Şimdi tekrar dedim arkadaşlar. Mega kutu diyoruz. Boom. Ve altı. Evet geliyor. Geliyor, hazır mıyız? Haydi süper biri gelsin. Bastır aslanım. Ve boom. Poco Reis geliyor. Hoş geldin Poco. Evet arkadaşlar Poco'yu da çıkarttık. Haydi bir altı daha üst üste çok iyi gider. beş dedi. Ve beşten hiçbir şey çıkaramıyoruz. Haydi oğlum. Bu sefer altılarsın. Yine beş dedi. İki tane üst üste hiç güzel haberci değil. Evet gençler kapatıyorum. Bir daha açıyorum. Totemimi yaptım ve bu sefer altı diyecek. İyi izleyin. Yine beş dedi. Şaka mısın oğlum? Kaybedeceğiz lan. Şaka mı yapıyorsun bana? Yine beş dedi. Evet arkadaşlar. Yok aga yok. Yine beş. Abi. Neler oluyor? <laughs> Haydi artık lan kendine gel. yedi dedi. İki karakter birden olabilir. Evet arkadaşlar yedi dedi. Bakıyoruz. İki karakter birden çıkarıyoruz. Boom. Birincisi Rico geliyor. Haydi bir de süper isim gelsin. İkincisi de arkadaşlar Darryl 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 Daryl. Daryl'ı da çıkarttık. Oh be, bir kendimize geldik ya. Bir kutudan iki karakter çıkarttık. Yapıştır hocam. Vay be, bir kendimize geldik ya. Evet arkadaşlar bu bizi biraz toparladı. Ama diğer arkadaşlarıma göre harbiden de çok kötü gidiyoruz. Gönder hocam. Gönder hocam. Yine. Şaka gibi reis. Şaka gibi reis. Bas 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 bas. Bakmadım da kaç olduğuna. Tutmamış. Tutmamış. beş mi dedi? Yine beş dedi herhalde gençler. Vay be. Bir tane efsane mutlaka istiyorum ama. Bir tane. Yine beş dedi gençler. Haydi oğlum. Yine beş dedi. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Yık buraları. Yine beş dedi. Evet arkadaşlar bir dinleneceğiz bundan sonra. Bundan sonra bir dinlenelim. Yine beş dedi abi. What happens man? What happens? Şu an yedi savaşçımız var arkadaşlar yeni çıkarttığımız. Güzel. yedi tane ile ilerliyoruz. Artık bir onlayalım. Artık bir onlama vaktimiz geldi. Haydi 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 haydi. Geliyor. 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 Ve boom!
Ümidi the Babo Man, Sebastian the Voldolum, boom boom boom. Arkadaşlar Leon'u çıkarıyoruz. Hoş geldin Leon, hoş geldin Leon, hoş geldin Leon. Gençler efsanevi çıkartmak çok önemliydi. Diğerleri zaten çıkıyor. İşte bu be, efsanevi çıkarttık. Oy oy oy, hediye edeceğimiz arkadaşlar Leon çıkarttık be. Evet beş dedi yine. üç tane daha açacağım. Oradan bir dinleniriz. altı mıydı beş mi? beş. Şöyle bir daha gönder diyoruz. Yine beş. Vay be. Vay be. Evet arkadaşlar bir bakalım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi Leon'u çıkarttık. Helal olsun diyorum. Leon beni sever. Benim hesabımda da mavi kutudan çıkmıştı. Ve son beş bin yardır hocam. Hiçbir şey yok. Karakter çıkana kadar artık yardırıyoruz. Hadi yansın elimiz. Yansın mı elimiz? Yansın elimiz. Bastır oğlum, bastır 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 bastır. Gönder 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 gönder. altı dedi. altı dedi, karakter geliyor. Oo Supercell. Bastır gel Supercell. Ve boom. Jackie. Jackie'ye de hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar hızlanalım. Haydi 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 haydi. beş dedi beş dedi beş dedi beş dedi. Hızlı mod on. Hızlı mod on. Çıldırma mod on. Parmak kanama mod on. Aa, anneciğim parmağım ağrıyor anneciğim. Parmağım ağrıyor anneciğim. Arkadaşlar altı dedi, geliyor. Geliyor geliyor. Boom boom boom. Ve Pam çıktı. Hoş geldin Pam. İlk destansımızı çıkarttık. Yazıklar olsun ya. Destansıyı çıkaramamışız. Evet arkadaşlar on savaşçıya ulaştık. Görmüş olduğunuz gibi Jackie, Pam, Leon. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Ama şöyle bir Ems, Mortis, Jean, Tara, Sprout, Spike, Crow çıkarabiliriz daha ya. on olduk gençler. Hızlı mod on. Evet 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 beş dedi beş dedi beş dedi görmek istemiyoruz. beşleri görmek istemiyoruz. Haydi Supercell'cim. Hadi canım kardeşim. Hadi koçum benim. Bastır oğlum. Evet arkadaşlar yardırıyoruz. Yine beş dedi. altı olana kadar durmak yok. Parmağım kanıyordu anneciğim. Parmağımı artık hissetmiyordum anneciğim. Ama altı diyene kadar durmak yok. Haydi. Haydi Supercell. Haydi aslanım. Haydi koçum benim, artık bir kendine gel. altı dedi. Babuş altı dedi. Uf, elim yandı anne. Basıyoruz. Ve bu Max'i çıkarttık. Gizemli çıkartmak çok önemliydi. Zor çıkıyor. Hoş geldin Max. Arkadaşlar Max'le birlikte dört bin elmasa düştük. Ve on bir savaşçı oldu. Lan kötü gittik ya. Hadi o zaman devam. Evet, elimiz tekrar yansın. Parmağım altı dedi. İşte böyle gel bana Supercell'im. İşte böyle gel bana Brawl Stars'ım. Bastım. Ve yeni karakter Sprout.
Sprout çıkıyor. Arkadaşlar Sprout gizemli de iki oldu. Haydi bakalım. Şova devam. Şova devam. Bir tane daha istiyoruz hemen. Yine beş dedi arkadaşlar. Dur şurayı biraz sola çekmem lazım. Hızımı kesiyor. Şöyle heh. Haydi oğlum. altı dedi. Geliyor. Geliyor. Boom. Ve Cin de çıktı. Gizemlimizi üçledik arkadaşlar. Böylelikle on üç karakter oldu. Yavaş yavaş geliyorum ama elmasımız da çok az kaldı. Aa yine beş dedi abi. Yok çıkmıyor. Hadi oğlum bir kendine gel lan. altı. Hele şükür. Hele şükür, hazır mıyız arkadaşlar? Parmağım şu an yanıyor. Bastık. Ve mister P. Hoş geldin mister P. Gizemlimizi de dört dedik ha. Evet arkadaşlar mister P de geldi. Şu an görmüş olduğunuz gibi on dört savaşçı olduk. Max, mister P. Ya şu şey morlar niye çıkmıyorsa, morlar aslında daha kolay çıkması lazım kırmızılardan. Hadi ya bir B B falan çıkaralım. iki bin beş yüz elmasımız kaldı. Çok az kaldı be. on dört karakterdeyiz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar beş dedi. Hadi be koçum. Hadi be aslanım, altı de. Olmuyor olmuyor. Ah yine beşi gördüm. Kalbim ağrıyor anneciğim. Parmağım ağrıyor. beş dedi yine. Supercell. Aslan parçası. Koçum benim. Hadi bir karakter daha abisi be. Hadi bir karakter daha abisi. Üzme beni be. Evet arkadaşlar çok kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. Hadi. Lan şu morlardan bir bibi falan ver la. Hadi la acı la. Aa. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaç elmasa düştük? Son yirmi kutu. Son yirmi kutu. İki karakter daha çıksın şu yirmi kutudan. Abi. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar çıkmıyor. Çıkmıyor. Ve çıkmıyor. Aga. İnanılmaz bu olanlar. Oranlara bakalım. Abi destansı sıfır beşte nasıl çıkmıyor ya? Efsanevi çıkmaz da artık. Destansı gizemli sıfır iki yirmi altıya düşmüş ama bir destansı çıkması lazımdı ya. Evet arkadaşlar o zaman bir elimizi dinlendirelim. Son on kutumuz zaten. Şöyle bir daha bir bakalım. Oğlum bir Bibi, bir Frank, bir Piper falan çıkması lazımdı ya. Haydi bakalım tekrar piyasaya dönüyoruz. Haydi oğlum. Yine beş dedi.
Yine beş dedi. Ağlayacağım. Yine beş dedi. Yok arkadaşlar, on dörtte kalıyor muyuz? on dörtte kalıyor muyuz? Aa, sonunda be. altı dedi arkadaşlar ve boom. Bibi'yi bekliyorduk zaten. Bibi geliyor. Hoş geldin Bibi. Evet arkadaşlar, on beş dedik. Bu gazla bir daha çıkarız ya. Hadi des. Hadi lan bir tane daha çıkarırız. Evet, kaç elmas kaldı? Son on kutuya indik. Hadi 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 lütfen bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Hadi lan bir tane daha ver lan, bir tane daha lütfen lan. Yok arkadaşlar, onun oranı da bayağı düşmüştür zaten. Bakıyoruz. beş yüz, dört yüz. Son dört beş kutu. Evet, bundan da çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Burada da dört dedi lan. Oha, ilk defa dört gördüm. Ve boom. Yok. Arkadaşlar on beşte bitireceğiz gibi. beş ve aa, elmas yetersiz dedi. Bitirdik parayı be. Gençler o zaman bir tane de büyük kutu açalım. Ve büyük kutuyla da birlikte elmasları darmaduman ettik. Arkadaşlar biz de on beş savaşçıyla bitiriyoruz. Ee, görmüş olduğunuz gibi maalesef Laz'ı, Y B J'yi geçemedik. Ama ya Montaj Stars'la aynı yaptık ya da Montaj Stars'ı bir taneyle geçtik. Onun herhalde on dört vardı veya on beş vardı. Ama Y B J ile Laz'ı geçemedik arkadaşlar. Laz on altı, Y B J on yedi çıkarttı. Ya bizi şeyler yaktı ya. Destanslar çok şey çok bunlar çok az çıktı morlar. Destanslar çok az çıktı ya. Ee, bir tane efsane çıkarttık. Leon'u çıkarttık. Gizemli'yi de çok iyi çıkarttık. Ama şu destanslar yaktı bizi. Buradan bir iki daha fazla çıkarabilirdik. Ama gençler Leon, yeni karakter Sprout, mister P, Max, Jean, Bibi, Pam, Jackie, Carl, Penny, Daryl, Rico hepsini çıkarttık. Ve böylelikle on yedi savaşçıyla bitirdik hesabımızı gençler. Arkadaşlar e, tam yirmi üç bin altın olan, içinde on yedi karakter olan bu hesabı sizlerden birine çekilişle hediye edeceğim. Tekrar Supercell'e teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Bu em, tek yapmanız gereken videoya like atın ve yorumlara Instagram isminizi yazın. iki üç gün sonra Instagram'dan açıklayacağım kazananı. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Dünkü, dünkü gelen falan Brawl Stars videolarını da izleyin. Görüşürüz man.